Mazotu ve erzakı biten kuru yük gemisi Bodrum'a sığındı. Ukrayna'dan yola çıktıktan sonra Yunan adaları yakınlarında mazotu ve erzakı biten kuru yük gemisi Bodrum'daki Bağla Koyu'na sığındı. Ukrayna'dan Mısır'a tahıl taşımak için yola çıkan özel bir şirkete ait Nil K İstanbul isimli kuru yük gemisinin Yunan adaları yakınlarında mazotu ve erzakı bitti. İkisi Ukraynalı, on ikisi Türk, on dört personeli bulunan geminin kaptanı gemiyi güçlükle Bodrum'daki Bağla Koyu'na getirerek demirledi.
Kimse yok mu? Yok yok.
Gemideki personel erzakının bitmesi nedeniyle aç kaldıklarını öne sürerek Sahil Güvenlik Komutanlığı ekiplerinden yardım istedi. Bunun üzerine yüz bir nolu Sahil Güvenlik Komutanlığı botu geminin yanına giderek bir rehberin de yardımıyla gemi personelinin ifadesine başvurdu. Gemi kaptanı Süleyman Karakuş, botla geminin bulunduğu bölgeye ulaşan gazetecilere yaptığı açıklamada geminin yakıtının bittiğini, bu nedenle Bodrum'a geldiklerini söyledi. Geminin yakıtının pazartesi günü geleceğini belirten Karakuş, personel denizde kalma psikolojisi içinde hareket etti. Bayramı evlerinde geçirme özlemi içindeler. Denizde her zaman yakıtsız ve kumanyasız kalmak doğal. Deniz ve kara arasındaki iletişim mesafelidir ama biz yakıtımızı alacağız. Personel sıkıntımız yok, dedi.
Yaşadığınız sıkıntıyı bulsa.
Ben anlatayım size.
Ben evet.
Yani de şimdi ben bu şekilde aile bireylerim var. Şimdi anormal bir durum yok. Bizim duyduklarınız, yaşadıklarınız sadece travmatik bir personel denizde kalma psikolojisi anlatıldı.
Evet.
Bizim kumanyamız var. Bizim yakıtımız bitti, gelecek pazartesi günü. Durumumuz bu. Personel bir bayramda evini geçirtme e, özlemi içerisinde sizlere telefonla bunu söylemiş olduklarına inanıyorum. Denizde her zaman her şekilde Yakıtsız, susuz ve kumanyasız kalmak çok doğaldır.
Gemi personelinden H N ise gemide iki gündür ekmek bulunmadığını anlatarak mazotumuz bittiği için jeneratör çalışmıyor, geminin ışıkları yanmıyor, su akmıyor, her şey mazota bağlı. Sağ olsun Sahil Güvenlik Komutanlığı ekipleri bizlere yardımcı oluyor diye konuştu.
Biz ne söyleyelim, işte şu anda denizdeyiz. Ee, İnşallah yarın karada olacağız. Bu bitmiş olacak. Başka söyleyecek bir şey yok şu anda.
Evet. Bir mağduriyetin söz konusu mu? Kumanya var mı gemide şu anda?
Kumanyamız, şu anda ekmeğimiz yok. Jeneratör çalışmıyor. O yüzden sular akmıyor. Yani elektrik yok.